Alo?
Ee, merhaba.
Aa, siz miydiniz?
Selma Hanım'la görüşeyim.
Elbette. Selma Hanım, telefonunuz var.
Alo?
Merhaba Selma Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bu taşeron firmalarla ilgili anlaşmanın metnini okuduysanız bir an önce imzalayıp göndermenin...
Okudum, imzaladım ve postaya verdim. Merak etmeyin.
Öyle mi? Çok iyi. Ee, ben bu mesele için sizi aramıştım ama eğer vaktiniz müsaitse... Daha önce defalarca ve ısrarla söylediğim bahsi affınıza sığınarak tekrar açmak istiyorum.
Düşüncem değişmedi.
Lütfen Selma Hanım. İstanbul'a gelin ve işlerin en azından bir kısmını idaresini üzerinize alın. Ben huzursuzluk duyuyorum. Cemile Hanım da sizin gibi işlerden uzakta durmak istiyor. Ve o da bu tavrında oldukça ısrarlı. Bu böyle nereye kadar gidecek? Neticede ben maaşlı çalışan birisiyim.
İzmir'de mutluyum. Ve size itimadım sonsuz. Konuşacağımız başka bir husus var mıydı?
Hayır yok Selma Hanım.
O halde size iyi günler dilerim.
Yine reddettin değil mi?
İstanbul'a gidip de senden ve yakaladığım mutluluktan ayrı kalmak istemiyorum. Burada senin yanında olmak bana huzur veriyor.
Alay ettiler benle hep. Sen oldun bunlara bak sebep. Mehtap dedi gördüm ah onu, belinde erkek kolu. Deniz güldü halime, bir avuç su verdi
Şerefe.
Niye içiyoruz?
elime.
Geç yakaladığımız mutluluğa.
Yaşın al dedi, doldur tekrar yerine.
Şerefe.
Deniz ve mehtap sordular seni nerelisin?
Ne düşünüyorsun?
Geçmişi, yaşadığım acıları sanki başka biri yaşamış gibi. Şimdi ben sanki bir başkasıymışım gibi.
Sen benim sevdiğim kadınsın.
İşte ben de o kadını tanımaya, anlamaya çalışıyorum.
Düşünüyorum da aslında istemeden sana fenalık mı yapıyorum Selma?
Neden öyle dedin? Bana nasıl bir fenalık yapıyor olabilirsin ki?
Benim yüzümden İstanbul'a gidip işlerinin, şirketlerinin başına geçmiyorsun. Seni burada tutuyormuşum gibi hissediyorum. Suçluluk duyuyorum.
Olur mu öyle şey? Çocuk muyum ben?
İzmir'de sanki yerini toprağını bulamamış nadide bir çiçek gibisin. Oysa belki İstanbul'da parlak bir hayat seni bekliyor.
Ben İstanbul'dan İzmir'e hayatım kararmış olduğu için kaçıp da geldim. Bunu biliyorsun.
Ama şimdi her şey değişti.
Beni değiştiren senin aşkın. Seni bırakıp da hiçbir yere gitmem. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi akşamlar.
Gidelim.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi akşamlar. İyi.
Merhaba. Afiyet olsun.
Geciktin.
Geldim işte.
Ama geciktin.
Özür dilerim.
Neden öyle uzağa oturuyorsun? Yanıma gelip otursana.
Rahat et diye.
Masa yeterince büyük. Rahat ederim. Sen yanıma gel.
Servis yapar mısın? Kafi.
Sen çıkabilirsin. Daha ne kadar kaçacaksın benden? Ha? Nereye kadar?
Senden kaçtığım falan yok.
Kaçıyorsun.
Elimden geleni yapıyorum Murat. Daha ne bekliyorsun benden?
Aylardır geceleri başka odada kalıyorsun. Gündüzleri ya yardım toplantılarındasın ya hayır işlerinde ya da şurada burada. Bıktım artık. Ben seni yanımda görmek istiyorum.
Seni sevmiyorum. Ama elimden geldiğince saygılı olmaya çalışıyorum. Bu kadar oluyor işte. Sen de bazı şeyleri kabullen artık. Sen de beni anlamaya çalış biraz.
Sen benim karımsın.
Kağıt üzerinde.
Aylin. Benimle evlenmek için abimle anlaşma imzaladın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.